Atatürk'ün Edremit'e gelişinin doksanıncı yılı kutlandı.
Ağaçlar bezensin, dallar süslensin, bahçeler dolansın, güller süslensin.
Büyük Önder Kemal Atatürk'ün Balıkesir'in Edremit ilçesine gelişinin doksanıncı yılı törenle kutlandı.
Cumhuriyetimizin kurucusu, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Edremit'e gelişinin doksanıncı yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen tören programına hoş geldiniz.
Şehit Hamdi Bey Meydanı'ndaki törende Kaymakamlık, Garnizon Komutanlığı ve Belediye Başkanlığı tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk bırakıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Şehit Şenay Aybüke Yalçın Ortaokulu Müdürü Ayhan Çelik yaptı. Törenin sonunda Balıkesir Bakım, Mühimmat Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı Bando ekibi dinleti sundu. Resmi törenin ardından protokol tarafından Edremit Atatürk Evi ziyaret edilerek Atatürk Fotoğrafları sergisi gezildi. Programa Edremit Kaymakamı Ahmet Odabaş, on dokuzuncu Komando Tugay Komutanı Tuğgeneral Ergün Fidan, Belediye Başkanı Ertaş ile diğer ilgililer katıldı.
Büyük önderimiz, devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kuvayi Milliye'nin başkenti Efeler Diyarı Edremit'i ziyaretinin doksanıncı yıl dönümünü bir kez daha büyük bir coşku ve sevinçle kutluyoruz. Değerli Edremitliler, milli irade ve Kuvayi Milliye ruhu Edremit ve Ege bölgesinde başlamış, daha sonra dalga dalga Anadolu'ya yayılmıştır. Edremitlilerin ve bölgemizin Kurtuluş Savaşı'nda Yunan işgaline karşı ilk cepheyi açması Atatürk'ün nazarında Edremit'e ayrı bir anlam kazandırmıştır.
Başka bir aşk istemez aşkınla çarpan kalbimiz. Başka bir aşk istemez aşkınla çarpan kalbimiz. Yetiştik çünkü biz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz.
Bil ki sen neşenle gülsün ay güneş toprak deniz. Yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşları bilsin yetiştik çünkü biz. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in bağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar gel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar gel gibi kaçar. Yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Elleriymiş ey garip ana. Canım feda olsun güzel vatana.
Evet, burası. Edremit'te öğretmenleri misafir ettik burada. Edremit çiçeklerini yaklaşık iki saat tartışma sonu bu fotoğrafın şu çiçek salonunun oradan çekildiğini tespit etti.